Merhaba Emre Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, burada SAMET standındayız. Standı gezip deneyimleme fırsatınız oldu.
Evet.
Ee, daha öncesinde de birlikte bir tanışıklığınız var firmayla, onu biliyorum.
Doğru.
Bunun
Geçtiğimiz sene içerisinde çok güzel bir, buradan tekrar teşekkürler, çok güzel bir ev sahipliği gerçekleştirdiler. Biz de düşüncelerimizi, görüşlerimizi paylaştık. O yüzden tanıyoruz kendilerini ve seviyoruz çok.
Çok güzel. Tekrar burada olmak, e, sizi görmek çok mutluluk verici.
Çok teşekkürler.
E, standla ilgili deneyimlerinizi alabilir miyiz? Yeni ürünleri inceleyebildiniz mi? Görüşleriniz nelerdir?
Stand çok güzel. Yani geçtiğimiz seneki standın esasında yapısal olarak aynı ama detayda zaten Samet'in bütün olayı detayda saklı olduğu için biraz önce bir sürü yeniliklerden bahsettiler. Özellikle renkli menteşe ve ray sistemleri çok hayat kurtaracak diyebilirim. Belli proje proje ba- bazında hayat kurtaracak şeyler, detaylar. Kolay imalatlar değil ama buna girmiş olmaları çok güzel. Estetik anlamda zaten teknik anlamda bir sürü şey çözüyor zaten ama estetik anlamda da çözmesi önemliydi. Çünkü e, detayda hep kullandığınız malzemenin görüntüsüne mahkumsunuzdur. Bunu çok daha hafifletmiş durumdalar yani.
E, bunu projelerinize e, rahatlıkla entegre edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Gönül rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.